Tabii ziyaret etmemizde ettiğimiz zaman e, şimdi dinimizin kurallarına uyacağız. Başka hadisler de var. Mesela bir kadını ziyaret ettiğimiz zaman Müslüman kadın, komşumuz, akrabamız veya hemşerimiz başka şekilde ona yan, ev, evde yalnızken ziyaret edemeyiz. Çünkü evlenebilecek, nikah düşecek bir erkekle bir Müslüman kadının yalnız kalması bir odada, kapalı yerde, halvet sahiye derler ona, zina sayılır. Maksadım benim ziyarete sebep olmak. Eline dokunmadım olsa bile. Dinin kuralı bu efendim. Dinin kuralı bu. O evde yalnızken, kadın yalnızken ziyaret etmeyeceğiz. Başka yerlerde de nikah düşecek kadınlarla yalnız kalmayacağız. Dinin kuralı bu. Evet, hiç dokunmadım elime. Kötü niyetim yok, tamam. Allah'ın kanunu bu. Böyle nikah düşecek bir kadınla erkek kimsenin girmediği bir yer, girmeyeceği bir yerde yalnız kalırsa zina sayılıyor. Halvet sayı derler buna fıkıhta. Evet, halvet sayı, onu, ona dikkat edeceğiz. Önümüzde bayram var. Bayram ziyareti de böyle. Evet efendim. Sonra yanında oğlu var, nesi var, kocası var. Tamam. Nikah düşecek kimseyi ziyaret ettiğimiz zaman yalnız değil. Tamam, yalnız. Kadınsa elini öpemeyiz. Ben otuz yaşındayım, o elli yaşında, kırk yaşında. Aa, nikah düşüyor kadının elini erkek öpemez. Aynı yaşta da olsa öpemez, kendinden yaşlı olsa da öpemez kadının elini. Sarmaşamaz, kucaklaşamaz. Evet, bu dinin kuralları, bu benim fetvam değil. <coughs> Allah'ın emirleri böyle. Allah'ın emirleri böyle. Onun için bunlara dikkat edeceğiz bu sevabı almak için. <coughs> Ama şimdi bayram, önümüzde bayram. Yakınlarınıza, kendi e, sorumluluğunuz altında olan kişilere bunları anlatacaksınız. Bunlara dikkat edeceğiz. Yoksa sevap alalım derken günah işliyoruz. Nikah düşecek adının elini sıkmak, evet, el zinası. Göz zinası, haram yerlere bakmak. El zinası böyle. Evet, dil zinası, dilini böyle, yani cinsel ilişki olmasa bile böyle laflardan meşgul etmek. Ha, bu da el zinası sayılır ve günahtır. Dinimizde kural bu. Bunlara dikkat edeceğiz. Ama böyle kurallara uyduğun zaman da görüyorsunuz, görüyorsunuz savaşta Böyle canını tehlikeye atmışsın, aç susuz, çok zorluklar içinde cihat böyle oluyor, askerlik böyle oluyor, savaş. Aha, onun gibi sevap alırsın. Melekler de seni teşhir eder diyor. Böyle müminler birbirlerine kaynaşmalı. Onu Efendimiz bize